Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi 3. eleme turu ilk maçında Feyenoord'a deplasmanda 2-1 mağlup oldu. Mücadeledeki performansıyla eleştirilen Oğuz Aydın dikkat çeken bir hamle geldi. 7 Ağustos 2025 Perşembe 14.27, G güncelleme, 7 Ağustos 2025 Perşembe 14.29. Şampiyonlar Ligi 3. eleme turu ilk maçında Feyenoord'a deplasmanda 2-1 mağlup olan Fenerbahçe turu İstanbul'a bıraktı. Karşılaşmaya ilk 11'de başlayan ve 58 dakika sahada kalan Oğuz Aydın, performansı beyazlı taraftarlardan eleştiri almıştı. Hesabını dondurdu. Milli futbolcu Feyenoord maçının ardından Instagram hesabını dondurdu. Sosyal medya hesabına ulaşılamayan 24 yaşındaki yıldızın, kendisine yöneltilen ağır eleştirilerden dolayı böyle bir karar aldığı iddia ediliyor.